Hey, hey çıktınız mı? Gel burayı çekin, burayı çekin. Bakın biz burada grev yapıyoruz. Biz burada kendi haklarımızı savunuyoruz. O Gazanfer Nevizade'nin nasıl bir adam olduğunu herkese açıklamamız, seksen milyonun önünde açıklamamız lazım. Bize bak, çeksene beni. Bak bana kafa sallıyor ya. Senin... Ya çıktı bunlar, çıktı.
Oğlum ben bu Esra'yı vururum lan. Vallahi billahi saçını başını yolacağım ben bu karının ya.
Şş, halledeceğiz onu, halledeceğiz. O değil de bizim gerizekalılar nerede kaldı? Anahtarı yerine koymamız lazım.
Ee, Servet'e götürelim, alçıya alsın, özgüler de gelir.
Bak gidiyorlar ya. Bak gidiyorlar ya. Karlos Bey evladım, Yaren Bey kızım, Efendi Bey hocam. Ya niye biriniz bakmıyorsunuz? Niye bak insanlık ölmüş be. Ölmüş be insanlık be. Ay.
Hayati, vallahi yeter. Ben eve gidiyorum.
Ben de ben de.
Yürü evladım, yürü.
Ya siz nereye gidiyorsunuz? Yapmayın, beni bir başıma bırakmayın bak. Cemile, kıyas et battaniyeyi almasaydın bari ya. Ya değil mi? Tabii, tabii. Siz hepiniz Nevizadelerin yanında ben tek. Ben tek. Ha? Ha. Benim ölümümden de Kandemir mesuldür. Bütün vebali Kandemir'e. Ha. Bunu da böyle bilin. Ya ben idamlık mahkum olsam son arzum ne diye sorsalar cevabım net. Kandemir, Kandemir.
Hocam, ayağınıza sağlık. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Dülger hocam sizinle tanışmak bir zevkti.
Asıl benim için büyük bir zevkti. Bu belgesel sayesinde Gazanfer Bey'i yad etmek büyük bir şanstı benim için. Sağlıcakla kalın.
Aman hocam, nereye gidiyorsunuz? Ee, bakın sizi kiminle tanıştıracağız.
O hayırlı akşamlar hocam. Benim ismim de Servet bu arada. Hürmetler.
Memnun oldum Servet Bey.
Ya Dülger Hoca, şu tarih bilginize hakikaten çok hayranım. Ben de naçizane şu pencereden olayları takip etmeye çalışıyorum. Hep merakımı mucib olmuştur. Şu Lale Devri'ni bir anlatsana Allah aşkına bana ne olur.
Lale Devri Osmanlı'da bir Rönesans denemesidir. İlk matbaa kurulmuştur, fabrikalar açılmıştır. İtfaiye teşkilatı yani tulumbacılar o zaman kurulmuştur.
E, kurulur tabii. Hayat güzel.
Herkes alemde, kafalar iyi, evi barkı yakmışlardır. Meyler içilmiş, neyler çalınmış. Nedim şiir yazıyor, savaş yok, her yer çiçek gibi. E, peki nasıl bitti bu lale devri bu ahvalde?
Bir gün sizinle uzun uzun bir sohbet edelim. Ne dersiniz? Ha? Tamam mı? Hadi bana müsaade.
Müsaade sizin hocam. İnşallah uzun uzun konuşur, hürmetler.
Aa, anahtarınızı düşürmüşsünüz amcacığım ya.
Ah, teşekkür ederim evladım. İnsan bir anahtarına sahip olamıyor. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta.